Ve Lille'i yenmemiz gerek. Eğer Lille'i yenemezsek her şey biter. Her şey biter. Her şey sona erdi. Sona erdiği kesin. Felipe Melo ve Ceyhun, Ceyhun, Ceyhun değişsin. Akman, Sabri Sarıoğlu. Değişikliklerimi yapıyorum. Değişikliklerimi yapıyorum. Yapamazsın ya. Böyle bir şey denesen yapamazsın. Denesen bu kadar kötü oynayamazsın. Artık işimiz bitti. Her şeyin sonu geldi.
It's John Champion here at the microphone, and alongside me we have a top football analyst, Jim Beglin.
Mikrofonun arkasında ben Yusuf.
Thanks, John. Hello, everyone.
Her şeyin sonu geldi.
What an atmosphere we've got in this stadium today.
Kötü bir şekilde evimize dönüyoruz.
It's very, very exciting.
Bunu hiç kimse beklemezdi. Hiç kimse beklemezdi. Anıl Dilaver.
And we're off.
Maç başladı bu arada. Ayhan Akman. Emre Çolak. Geçmemiz için galiba LOSC Lille'i yenmemiz gerek ama averajımız düşük. Galiba averajımız düşük. Anıl, Anıl, Anıl. Anıl gol. Anıl gol. Anıl Dilaver. Maç başladı an direkt gol. Anıl Dilaver. bir sıfır. bir sıfır oldu. Şans. Şansa bak.
Foul there. Can give a
Şansa bak. Kart yok. Kart yok. Çağlar. Anıl. Anıl'dan kötü bir pas ama geçti, geçemedi.
for a throw-in.
onuncu dakika. İlk yarıyı böyle tamamlarsak çok avantajlı olacak. Selçuk. Ceyhun. Emre Çolak. Çolak faul.
Break here could be dangerous.
Faul.
Could be an opportunity.
Basa. Tıka basa. Maçı yenmek istiyoruz. Hadi vur gol. Gol. iki sıfır. iki sıfır. Deplasmanda. Ay, evimizde LOSC Lille'i eziyoruz. iki sıfır.
on dördüncü dakika. LOSC Lille şaşırdı. Lille şaşırdı. Dakika on dört ve şansa iki sıfır.
Puts it backward. Thumps it long.
Daha kötü oynadılar.
No attempt to play the ball.
Son iki maç cidden kötü.
Free kick.
Cecu kırmızı kart. Kırmızı kart. Selçuk. Emre. Emre vurdu. Kaçtı.
A corner.
Korner. Selçuk orta açıldı. Ceyhun kafa gol. üç sıfır.
Two goal scorer.
üç sıfır. Ceyhun. Hiçbir şekilde mod indirmedim ama ay hiçbir şekilde oynanış modunu indirmedim ama üç sıfır. Dakika yirmi iki. Anıl, Emre Çolak. Emre Çolak. Cidden galiba averajımız bayağı bir artmış olmalı. Averajımız bayağı artacak ve galiba ikinci olacağız. İkinci olabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Şut! Geçmedi, geçmedi. Geçmedi Anıl'ın şutu. Kazım.
On the ball forward.
Kazım, Kazım.
Really solid defending.
Ve Anıl, Anıl. Anıl vurdu direkt. İnanılmaz. Anıl tekrar vurdu, gol. Anıl. Hat-trick galiba. Bakalım mı? Bakalım mı? Bakalım. Evet, hat-trick. Anıl'dan mükemmel bir hat-trick. dört sıfır. Oynamaya korktuğumuz Lille, Lille ile Lille dört tane attık.
Free kick given.
Pedretti sarı kart. Fazla hırslılar, fazla hırslılar. Faul yapıyorlar fazla. Emre Çolak kaçtı.
Big opportunity this from the corner.
Şansa öndeyiz. Ceyhun. Ceyhun olmadı.
Oh, good defence there.
Topu aldılar. Ceyhun. Daha fazla gol atıyorum çünkü averajımız iyi olsun diyorum. Emre. Emre olmadı.
Really solid defending.
Emre olmadı. Emre gol atamadı. Aman aman.
The referee blows his whistle to draw the first half to a close.
Ve ilk yarı dört sıfır bitti.
Oh, what a lovely half that was to watch.
İlk yarı dört sıfır bitti.
Really open, fast pace to the game.
Hayalimiz gerçek oldu.
Changing tactics now.
Hayalimiz gerçek oldu mu? Hayalimiz gerçek oldu mu? Aman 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 aman.
By the keeper, a corner.
Korner kullanacaklar. Semih topu uzaklaştırdık.
Oh, good defence there.
Kazım Çağlar. Çağlar birinci. Ve Anıl kötü bir performans. Anıl. Aman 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 aman.
It's a good hit. Good save. Big opportunity this from the corner.
Muslera. Muslera tabii ki kor- kornerden gol gelmesini istemeyiz. Hiçbir zaman hiçbir zaman.
Really solid defending.
Aman geçmesin.
Oh, so close. I just think he's on fire today.
Şükürler olsun dışarıya.
That was a great, great strike.
Kötü bir açı olduğu için gol de atamadılar. Kötü bir, kötü bir açı vardı çünkü.
Switches play to the other side.
Ve aman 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 aman.
Shoots and scores!
dört bir. Ne LOSC Lille eksi üç gelecek averajı. Lille eksi üç gelecek. Yani üç azalacak averajı. Bu yüzden şanslıyız. Anıl, Anıl çekemedi Anıl, Anıl.
Oh, good defence there.
Eğer çekseydi orada gol gelebilirdi. Emre faul.
In a very dangerous position. Can they do something with it?
Faul. Mavuba'ya kartı yok. Selçuk. Anıl, Anıl kaçtı.
A corner.
Maçta beş gol var. Selçuk. Kafa gol.
And a goal.
Ayhan. Ay Kazım Kazım attı. beş bir. altı gol maçta. Lille eziyoruz. Kendi stadımızda Lille na Lille eziyoruz kendi stadımızda. Artık her şey averaja göre olduğu için şansımızla çıkacağız. Ayhan Akman. Ayhan Akman koşuyor. Emre Çolak. Emre aldık topu.
Thumps it forward.
Emre direkt ileriye attı ve pas geçti. Anıl, Kazım, Kazım, Kazım. Emre Çolak.
Olmadı. Kazım, Kazım, Kazım. Aldık. Olmadı. Aman aman. Dikkat, dikkat. Dikkat.
Concedes a free kick in a dangerous area here.
Faul. Kazım Kazım'a kırmızı kart. Hazard tabii ki de gerçek Hazard değil arkadaşlar.
And he's going for it.
Yanlış anlamayın da. Aman. Aman. Uzaklaştıralım. Ve maç bitti.
Simply magnificent performance by the players here who put in absolutely everything.
Maç bitti. beş bir, beş bir Lille'i yeniyoruz.
All the hard work's paid off, and they've come away with a wonderful victory.
Bunu kaydetmezsek olmaz. Bunun fotoğrafını çekmezsek olmaz. Gördünüz, çektim. Ve hadi. Yap şunu UEFA. Hadi yap şunu. Yes! Yes! Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çıkıyoruz. Averajımızla çıkıyoruz. İşte son on altıdaki Galatasaray. Hedefimiz buydu. Ve son on altıdayız. Porto ile oynayacağız. Zar zor çıktık. Lille de çıktı ve... Aa, Lille, Lille çıktı. Biz Manchester United'ı eledik. Manchester United'ı hesaba katmamışım. He, yani Manchester United yenildi galiba. Yenilmeseydi çıkamayacaktık. Ama beş bir nasıl yendik? Neyse, bay bay.